Müjdat Hoca'dan bir haberimiz var. Ee, Türk tiyatro ve sinema dünyasının usta ismi Müjdat Gezen antidepresana başladığını açıkladı. Gezen, yazacaklarımdan ben sorumlu değilim çünkü doktorum antidepresan ilaç tedavisine başlattı beni. Bu bir yerden patlayacaktı. Safra kesesine aldırmak zorunda kaldım. Bu yaştan sonra kızamık ve kara, e, kaba kulak olmayı beklemiyordum ama durumumun da çok parlak olduğu söylenemez. Hepiniz sağlığınıza çok dikkat edin açıklamasında bulundu kendisi. Canım hocam, canım Müjdat, Müjdat Gezen hocamız, buradan selamlar, sevgiler, sımsıkı sarılıyoruz size. Lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. O gülümseyişinize her zaman bizim çok ama çok ihtiyacımız var. E, hocam mesela ben şimdi düşünüyorum tabii ki bu tedavi, antidepresan kullanımı bir tedavi sürecidir diye düşünüyorum. Çünkü bir insan bir parçası aynı zamanda.
Tedavi sürecinin bir parçası.
Yani insan hiç sinirlenmemeyi ister mi? Ben istemem.
Evet. Bu ben anksiyete bozukluğunun yüzde doksanında ilaç kullanmıyorum. Bunu ben yapıyorum diye değil yani.
Değil mi?
Ciddi bir terapi eğitimi aldığım için söylüyorum.
Değil mi hocam? Ya bir sinirlenmek isterim ben ama onu ne kadar yönetebiliyorum?
Böyle bir şey olur mu? Şimdi bak, öfkelenmek, çok özür diliyorum. Öfkelenmek şey midir? E, hastalık mıdır? Şimdi size öfkelendiniz. Peki sizin en değer verdiğiniz çocuğunuza birisi, çok affedersiniz, bir kötü harekette bulunuyor. Sizin bu durumda öfkelenmeyip gülüyor olmanız mı lazım?
Ha, mümkün mü?
Yani burada öfke karşı tarafın davranışını en hızlı değiştiren duygudur. Dolayısıyla öfkeyi de karşıya saldırın demiyoruz. Ama öfke bir insanın fiziksel bütünlüğünü ve sevdiklerinin bütünlüğünü sağlaması için dik durmasıdır en azından.
Evet. Evet.
Ama karşıya zarar vererek olmamalı tabii ki bu.
Evet. Peki e, doktor kontrolünde olmayan, altını bir kez daha çizelim. Gereksiz antidepresan kullanımı beynimize zarar veriyor mu uzun vadede? Gülsen Hocam.
<clears throat> E, yani uzun vadede e, tabii ki veriyor ama şöyle de bir durum var. E, kar zarar ilişkisine bakacağız. Yani benim yirmi yıldır antidepresan kullanan hastam var. Kesiyorsunuz, yani tabii ki e, psikiyatristle beraber inanılmaz depresyona giriyor ve atıyorum hastalığı Parkinson'u çok artıyor. Yani e, hasta bazında düşünmek lazım.
Kesin kes.
Evet, değil mi? Değil mi?
Hasta bazında yani e, eğer ki o duygularını yönetemiyorsa, hani e, stresini yönetemiyorsa, kullanacaksa mecbur kullanacak.
Kesin kes.
Bunun altını mutlaka çizmek lazım. Ama mutlaka bir psikiyatristin gözetiminde kullanması lazım. Belli aralıklarla gitmesi lazım. Çünkü e, eş dostun önerisiyle başlanıyor. E, bir hafta on gün kullanıyor. Kaldı ki antidepresanlar ilk on beş gün, öyle değil mi hocam? Yani on beş yirmi gün e, yan etki bile yapabilir. Tam hani etki yapmayabilir. Ee, başlıyor ve aa, ben memnun değilim diyor, sonra bırakıyor. Sonra başka birini, yani e, kullanımla ilgili mutlaka profesyonel bir öneri almak lazım ama uzun vadede E, bilinçsiz bir şekilde kullanımı, kullanması e, beynimizde nörotransmitter sistemini bozuyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Nöroplastisite dediğimiz hani beynin yeni bağlantısallığının, yani yeni hücrelerin oluşması, yeni bağlantıların gelişmesini engelliyor. E, duyguları küntleştiriyor. Uzun vadede bunlara böyle yan etkiler yapıyor. Ama dediğim gibi hasta bazında düşünmek lazım. Gerekiyorsa kullanılacak ama eş dost tavsiyesiyle, komşu tavsiyesiyle değil, asla değil.
Aman.
Mutlaka bir psikiyatristin e, takibinde olmak gerekiyor.
Şimdi depresyonun size söylediği beş yalan bilgi ekranı gelsin. Hocalarımdan sonrasında yorum isteyeceğim. Hayat hep böyle olacak. Ben çok zayıf ve tembelim. Bunu asla atlatamayacaksın. İşe yaramaz ve değersizim. Sevilmeyi hak etmiyorum. Yalnız olmak daha iyidir. Şuna katılıyorum, buna katılmıyorum veya şuna eklemek isterim. Bir diyeceğiniz yoksa.
Hep, hepsi, hepsi doğru. <laughs> Çünkü depresyondaki bir kişinin zihni aslında negatif propaganda.
Evet.
Sürekli elinde bir negatif propaganda vardır, böyle pankartı vardır ve her seferinde yani olumlu olan hiçbir geri bildirimi de kabul etmez içsel olarak.
Cıd. Pankartlar
Bir ödülü de yani yaşamdaki kendisine verilmiş herhangi bir şey de kabul etmez. Her zaman olumsuz yani negatif düşüncelerin sıklıkla tekrar etmesi ve hep, hep olumsuza, yani zaten zihnimizin doğasında bu var. Yine biraz önce söylediğim gibi aslında birçok psikopatoloji e, belirtisi, semptomu aslında bizde olan bir şey.
var.
Çünkü neden? İnsanın evrimsel gelişiminden dolayı insan organizması mutlu olmak için değil, güvende olmak ve yaşamda kalmak için tasarlanmıştır eski beynimiz yani. Bu şekilde geliştik. Onun için de e, zaten bizde negatif bias dediğimiz olumsuz yanlılığı vardır. Biz yolunda giden şeyler zaten yolunda gidiyordur. Yolunda gitmeyenleri tarayıp bulup düzenlemek durumundaydık ki yani yaklaşık bir üç yüz milyon yıl önce gelişmiş olan en beynin yani en şu anda aktif olan kısmı, yani tabii ki neokorteksimiz daha sonradan gelişti ama daha çok buradan hareket ediyoruz. Onun için de zaten bizler olumsuzu, yani herkes öyle, olumsuzu görmeye daha meyilliyiz. Şimdi durum böyleyken bu biraz daha arttığı zaman işte o zaman e, hiç yönetemiyoruz.
Hiç yönetemediğimizde artık.
Evet, bunun için de zaten yani e, onu söylüyoruz.
Hı hı.
Eğer bir antidepresan evet sizi belki yaşama karşı biraz daha yani dahil olabilmenizi sağlıyor, ayağa kaldırıyor ama size şunu öğretmiyor. Nasıl düşünebileceğinizi, bu olumsuz düşünce paterninden, örüntüsünden nasıl çıkabileceğinizi, nasıl zihninizin içini yönetebileceğinizi ya da çoğu kişi düşündüğünün de farkında değildir.
Çıkabileceğimizi, evet.
Yani bu olumsuz düşünceler diyoruz bunlara, işte kendiyle ilgili olumsuz düşünceler kişinin, öz eleştiriler.
Hmm. Hmm.
Ama bunun da farkında değildir. Birçok kişi öz eleştiri, yani şöyle demez, aa ben kendimi çok eleştiriyorum ya da o anda farkına varmaz.
İyi, evet.
Ha, mesele o. Zaten burada o anda farkına varabildiğiniz zaman O zaman bir alternatif, yeni bir yol seçiyorsunuz ama bu çok kolay değil.
Tabii.
Yani bunun için bir destek, bir yardım, biraz bilgi, bir eşlik lazım. Yani insanların kendine de şu konuda haksızlık etmesini istemem. Evet, genetik bir yatkınlığınız olabilir, yaşamsal zorlanmanız da depresyon da olabilirsiniz. Negatif düşünce paternleriniz olabilir, örüntüleriniz olabilir. Bundan tek başımıza çıkmak da çok zor, kolay değil yani.
Evet, gerçekten zor.
Bir desteğe, doğru bir yönlendirmeye ihtiyacımız var gerçekten de. Yani bunu tek başımıza yapmak zorunda değiliz.
Ve bunu kabul etmek de zorunda değiliz, değil mi? Bunu kabul etmek de insanı çok ferahlatan ve rahatlatan bir şeydir diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet, yani insanlar zor durumda olduktan önce ne?
İhtiyacım var diyebilmek hocam, değil mi?
Evet, bir zorlanma var burada. Bunu ama kendimiz aşırı derecede eleştirmeden, çünkü bu sefer öz eleştirinin öz eleştirisi oluyor. Diyor ki doktor mesela strese girme, stres çok zararlı. Eyvah ben kendimi strese sokuyorum diye strese giriyor.
Evet.
Eyvah ben olumsuz düşünüyorum diye. İşte orada daha şefkatli yaklaşabilmek, orada daha kabulü yaşamımıza getirmek. Yani ruh çok ince.
Hı hı.
Öyle o kadar yani hırpalamaya gelmiyor. Bir yol bulup kaçıyor. Yani hayattan da, kendinden de, diğer insanlardan da, yardımdan da.
Peki. Hangi hormonlar depresyona sebep oluyor ve nasıl? Nejat Hocam, burada size dönmek istiyorum. Az önce bahsettik ya, aile ve çevre de tabii ki çok önemli diye. Depresyon genetik midir peki?
Tabii genetik faktörleri var. Mesela yeni yapılan bir çalışmada özellikle e, biliyorsunuz beyinde nöronlar var. Yani sinirler var ve sinirlerin arasında bu serotoninle komünikasyonu, iletişimi sağlıyor.
Hı hı.
Mesela oradaki taşıyıcının taşıyıcının sadece bir tane kolu eksik olduğu zaman bile bu kişilerde majör depresyonlar açığa çıkabiliyor.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla bunun içerisinde tabii ki e, çevre şartları, kişinin yaşadığı olaylar e, ve çevre şartlarının beyni şekillendirmesi çok önemli. Hayata bakış açımız. Ama öbür taraftan da hani ilaç kullanılıyor olmasının sebeplerinden bir tanesi işin içerisinde biyolojik faktörlerin yani proteinlerin, e, nörotransmitterlerin de bozulmuş olmasına bağlı tabii ki.
Peki. Ben şimdi böyle televizyonda kocaman ekranın altına bir tane alt başlık açsam. Desem ki depresyondan nasıl çıkılır? Mümkün değil ki bunu günlerce de anlatsanız belki bir sürü yolu olabilir ama belki daha önce de siz de yaşamış, yaşamış veya çevrenizde yaşayanlara destek olduğunuz en güçlü silahınız nedir?
Ben e, öncelikli olarak kişinin kendini fark etmesi. Tabii ben ya mindfulness çalışıyorum. <laughs> Buradaki herkes biliyor, belki izleyenler de biliyor. Kendi yöntemime daha çok yönelirim. Ama öncelikli olarak problem ne, zorlanma ne, onu tanımlamak. Yani eleştirmeden tanımlamak. Bu kişideki temel düşünce kalıpları, temel duygulanım, durumlara verdiği tepki. Ama en önemli şey şu. Nejat Hocam'ın da söylediği gibi, İbrahim de söylediği gibi, yine e, hocamın da söylediği, Gülsün Hocam'ın da söylediği gibi biyolojik faktörler var, bir genetiğimiz var ve biz seçimimiz olmayan bir bedende, seçimimiz olmayan bir zaman diliminde, seçimimiz olmayan bir coğrafyada dünyaya geliyoruz. Bunları seçmedik değil mi? Bununla geldik.
Ve bazen de duygularımızı, düşüncelerimizi seçemiyoruz. Diyor ki elimde değil, böyle düşünüyorum.
Ay, evet, o çok zor bir şey.
Elimde değil, böyle biliyorum ama yapamıyorum.
Ama elimde değil.
İşte bilmek ve yapabilmek farklı şeyler. Onun için biz buna birinci süreçler diyoruz. Yani içimizde yükselen her ne varsa bunu değiştiremeyiz. Bunu kabul edeceğiz.
Hmm.
Bunlara verdiğimiz yanıt, yani dedim ya biraz önce kendimizi eleştirdiğimiz için eleştirmeyelim. Strese girdiğimiz için strese girmeyelim. Önce bunları fark etmek, çıktığı, belirdiği anda yakalamak çok önemli. Yani sonrasında mışlı geçmiş zamanda konuşmak biraz işe yarar ama kişinin bir anda düşünce belirdiği anda, çünkü neden? Ruminasyon dediğimiz tekrarlayan negatif düşünce örüntüsü depresyonun en önemli belirtisi. Sürekli sürekli tekrarlayan zorlanma. Yani bu illa depresyon olması gerekmiyor. Birçok ruhsal zorlanmanın da çok önemli bir belirtisi. Özellikle de biz bunu düşünceyle çözmeye çalışıyoruz. Neden böyle hissediyorum? Neden böyle hissediyorum? Duygusal bir durumu özellikle düşünceyle çözmeye, yani neden mutsuzum diyerek mutsuzluktan çıkılmaz.
Zaten çıkılamaz.
Ya problemlerin kaynağını bulmak kişiler için şöyle düşünülebilir. Problemin kaynağını bulursam çözerim. Hayır, böyle bir şey yok. İster biyolojik, ister genetik, ister travma. Evet, bir rahatlama oluyor ama elinizde bir zorlanmayla bir neden oluyor. Hala bir sonuç olmuyor. Onlara nasıl yaklaşacağımızı, herhangi bir duygu yükseldiğinde onun nasıl bir ilişki kurduğumuz, yani ona verdiğimiz reaksiyonlar ani, dürtüsel, eski beyinden değil de daha düzenlenmiş yanıt <clears throat> olmak durumunda ve bunu düzenlemek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.